Değerli dostlar, BİM aktüel ürünlerinde 17 Haziran Cuma, siyah cam ankastre set, davlumbaz, ocak, fırından oluşan üçlü 2899 TL, derin tencere 119, tava 74.50, Philips süpürge 1599, fakir buharlı temizleme makinesi 299, faraş ve sabunluk çeşitleri 5.50, tek fiyat fırça çeşitleri 6.50, cam mum ve sunum tepsisi 19.50, paslanmaz süt süzgeci 14.50, paslanmaz süzgeç 26.50, yuvarlak banyo taburesi 24.50, mutfak gereçleri 9.50, Başabahçe ürünlerinde altılı altın yıldızlı meşrubat bardağı 99, sülahi 39.50, altılı altın yıldızlı su bardağı 89, ikili yağlık sirkelik 29.50, çocuk ürünlerinde eğitici masalcı tırtır 149, araba skoter 49.50, kurbağa oyunu 11.50, yapıştır boya öğren kitapları 7.50, kinetik oyun kumu seti 24.50, hikaye kitapları 11.50, konuşan defne bebek 99, beşli metalik renkli balon 6.50, uçaklar ve pisti 24.50, kutu oyunu 49.50'den başlayan fiyatlarla BİM aktüel ürünlerinde.